Merhaba dostlar. Bugün yolculuğumuza başlıyoruz. Dilara ile birlikte Ege turuna çıkıyoruz arkadaşlar. Selam ver kameraya. Biz gidiyoruz oğlum. Buralar sana emanet Beto. Hadi topunu al gel. Topunu al gel.
Top yok ki.
Nerede top? <laughs> Nerede top oğlum? Arıyor. Yok ki topu.
Su içiyor, susadı.
Su içiyor. Yolculuğumuz başladı kardeşlerim. Beethoven arkamızdan bayağı bağırdı, havladı, ağladı ama gitmek zorundayız. Şu an gördüğünüz gibi navigasyonumuz 4 saat 13 dakika diyor. Emniyet kemerimizi de bağladık. Hız sınırlarımıza da uyarak tatil beldemize gideceğiz. Şu anda Osman Gazi Köprü sınırlarına geldik. Mükemmel bir hava var. Tabii klimamızı açtık kardeşlerim. Yani gene hava güzel, nem yok ama sıcak haliyle. Artık sıcaklar biraz erkenden geliyor biliyorsunuz ki. Şöyle sağ tarafı çekeyim. Şimdi Osman Gazi'nin fiyatı ne kadar hayatım?
Allah 400 lira herhalde.
Hayatım şu denizin üstünden falan gidilmiyor mu? Keşke vapurla gitseydik.
Uçarak gitsin.
<laughs> Rast limanı burası bak. Orada Rast'ta da yeni güncelleme <laughs> gelmiş. Gemiye memi yapmıyor. Bir oynayamadık ya. Limanı bakın çok güzel gözüküyor. Vay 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 vay. Yeni kameraya geçmiştim. Kardeşlerim biliyorsunuz S24 Ultra. Eski kameramda bir öne bir arkaya dönemiyordum. Edit yapmak zorunda kalıyorduk ama şu an güzel. Dilara İstanbul çıkışına kadar kullanacak. Kardeşlerim Osman Gazi Köprü giriş parası. Buyurun. 400 lira giriş parası. <laughs> Lan bu nasıl çıkacak onu bilmiyorum. Ha bu nasıl çıkacak dur da? Bu çıkamayacak. Ha bu ne dur?
Ya hiçbir şey demiyorum.
Arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Burada biz bizeyiz abi, no problem. Yani şu an ülkedeki en ucuz şey benzin ya. Diyeceksin nasıl ya? Nasıl benzin oğlum falan da. Harbiden öyle. Niye diyeceksin?
Ay hesap yaparlarsa anlaşılır.
Hesap yap. Biz şu an arkadaşlar bu araba 40 litreye yakın. 1450 işte 1500 liraya falan fullledim diye hatırlıyorum.
1400 lira.
1450-1500 lira. Hocam şu an İstanbul'un herhangi bir yerinde kahvaltı 1000 lira olmuş serpme iki kişi. Biz yarı yarıya ablanıza kadar ablanız ısmarladı benzini, ayrı bir konu da. Yani şöyle bir şey var. Cidden yiyecekler, yemek aşırı pahalı ya.
6 dakika gösteriyor üst taraf.
Dur dur bakayım, dur bana bırak.
Şurası.
Evet şurada bir kazı değil mi? Yani niye orada bu kadar absürt bir kırmızılık var?
Aynen.
Neyse bakarız, ortalayalım şunu. Evet şu an 3,5 saati normalde burası. Bak 4 saate çıktı. Bakalım neymiş, merak ettim vallahi. Kardeşlerim ileride çok büyük ihtimalle bir kaza var ya da bir yangın da olabilir. Herkes emniyet şeridinden gidiyor bakın.
Ben kapattım şu an emniyet şeridini.
Biz şu an emniyet şeridini kapattık abi. Şuraya bak. Şimdi bak hepsi trafik yaptı. Emniyet şeridinde trafik. Belki bir itfaiye ambulans geçse nereden geçecek abi şu an? Bak şu an biz emniyet şeridini kapattık.
Şu arkayı da çeker misin?
Arkadaki adam da kapattı sağ olsun.
Çek arkayı da.
Bak. Görüyor musun? Şu an bak emniyet şeridinde şurada arkadaşlar. Ya böyle bir işte nasıl diyeyim sana biliyor musun? Cahillik bu ya.
Cahillik tabii ya.
Emniyet şeridini kapattı. Mesela şuradan olası bir 5 tane itfaiye geçse nereden geçecek abi? Kardeşlerim şu an yarım saattir buradayız. Hiçbir şekilde trafik ilerlemiyor. Hiçbir şekilde şans. Şöyle Hiçbir şekilde ilerlemiyor arkadaşlar. Kontağı kapattık. Ya çok büyük ihtimalle baktım şeyden, navigasyondan da. Hani kaza haberi yok. Ya Allah korusun bir yangın olabilir. Şu an herkes böyle mağdur durumda kaldı. Hiçbir şekilde ilerlemiyor arkadaşlar bakın. Emniyet şeridinden de gidenler ne yazık ki şu anda polis vesaire hiçbir şey geçemiyor arkadaşlar buradan. Arkadaşlar işte bundan bahsediyorum. Bakın vloga da denk gelmesi şu açıdan iyi. Yani şu an bak daha demin emniyet şeridini kapattılar. Bak gidemiyor şu an. Jandarma gidemiyor arkadaşlar. Bu arada kaza olmuş. Allah korusun cidden büyük bir kazaymış.
Çekiciler de gidiyor.
Ve şu an bak gidemiyorlar. Bak böyle olması lazım.
Arkanızdan ambulans gelecek ya.
Ya. Hepsine ceza yazması lazım devletin, o girenlerin.
Evet, yazması lazım.
Sabahtan beri emniyet, bak ben daha demin ne dedim arkadaşlar size. Birazdan buradan kesin ambulans geçecek. Bak ambulans şu an geçemiyor. Yani bu kadar şey bir toplum olmayalım ya. Gideceğin yer şurası hocam. Emniyet şeridine niye giriyorsun ki sen? Ya böyle bir terbiyesizlik olmaz ya. Evet, yol açıldı. Sağ olsun jandarma geldi. Yolu açtı arkadaşlar. Biz arkadaki abiyi tebrik ediyorum bu arada. Onunla birlikte emniyet şeridine girenlere izin vermedik abi. Bak daha demin önündeki kadın da bağırdı, tebrik ediyorum.
Aynen.
Sırf onlar girdiği için bak şey oldu. Bak şu an gelmiş ekipler. Allah vallahi kimseye kaza bela göstermesin. Çünkü daha demin de haberleri okudum arkadaşlar. Çok yolculuğa çıkan olduğu için fazlasıyla bir kaza haberi geliyor. Aman dikkatli olun.
Bu arada alıp götürdü büyük ihtimalle.
Dikkat edin.
Var mı kazaya? Ben göremedim.
Şu anda zaten ekipler burada. Var var.
Aa, ay arabaya bak.
Allah Rabbim korusun bizleri. Kardeşlerim bir mola verdik. Daha deminki yerde çok beklemiştik çünkü. Sadece su içiyoruz. Biz de isterdik oturalım, bir köfte yiyelim. Ondan sonra köfteci Seyfo'da oturup bir kahvaltı yapalım. Ama hayat pahalı, o yüzden çok para harcayamayız arkadaşlar. Ne yapacağız? Sadece suyumuzu içeceğiz abi bak.
Köfteci Seyfo ne hayatım?
Köfteci Seyfo tanımıyorum hayatım.
Ben bir Seyfo'dan kokuyor tanıyorum.
<laughs> Doğru doğru söylüyor.
Köfteci Seyfo.
Arkadaşlar hava, hakikaten hava çok güzel. Şöyle göstereyim. Şimdi gidene kadar su içeriz. Ayvalık'ta bir ayvalık tost yeriz be. O kadar da değil canım. He? Bu arada Ayvalık'ın nereleri meşhur diye arkadaşlar araştırdık. Yengeniz baktı. Ayvalık tostu zaten bir ama ayvalık tostu her yerde yapılıyor ki ben evde de yapıyorum. Neyin meşhur ayvalık tostunu ben anlamadım. Sucuğu özel dana mı? Ne yani?
Onlar bulmuş, icat etmişler.
Ha onlar işte mısırlı böyle işte sosisli bilmem ne falan.
Ee,
Bir de boşnak neyi dedi? Kızım boşnaklar yapmıyor bunu. Boşnak böreği meşhur diyor sen Ayvalık'ın. Sen de neyi araştırdın belli değil ha. <laughs> Başka bir şey daha dedim. Bir şey.
şey, neyi?
Sakızlı kurabiyesi meşhurmuş.
Sakızlı kurabiyesi. Aa bak o güzel olabilir.
Evet. Bunlar ne biliyor musun? Rum kültürü.
O zaman şöyle yapalım abi.
Şey var, taş fırında, yok taş evde mi ne?
Taş evde.
Kahve dövüyorlar böyle. Kahvesi meşhur. Adam böyle.
Cidden mi?
Evet.
Çok iyi. Arkadaşlar o zaman ayvalık sokak lezzetleri yapalım. Ne varsa yiyelim. Mesela ayvalık tostu sen beni çek. Ben biliyorsun benim birazcık gurmeliğim vardır yani. Arkadaşlar biz su içmeye devam. Evet kardeşlerim şu an Sarımsaklı'ya geldik. Ayvalık sınırlarına giriş yaptık arkadaşlar. Şöyle sağ sinyal verelim. Hadi bakalım. Hayatım geldik, ne diyorsun? Biraz hani yollarda kazalara falan denk geldik. O yüzden geç kaldık. Yani bir iki saat daha falan bir rotarlı geldik diyebilirim arkadaşlar. Bu arada hava aşırı sıcak. İnanılmaz bir sıcak var. Değil mi hayatım? Ne diyorsun? Kaç derecede şu an?
Ya bir şey söyleyeyim mi? Bak şimdi şunu çıkartayım.
<laughs> Ben sana direkt denize gireceğim.
Bence şu an sıcaklığı hissettiler.
Bak saat kaç biliyor musun?
<laughs>
4. Akşam denize girmeye ben bayılırım bu arada. Büyük ihtimalle hani bir 7, 8, 9'da bile gireceğim bugün. Şu akşam güzel oluyor hayatım denize girmek. Bakalım övüldüğü kadar güzel bir yer mi? Ben ilk defa geldim bu arada.
Yani şu an bir bozkır görüyoruz ama.
Evet. <laughs> Bak bu arada açlıktan ölüyorum. Hayatım bence sokak lezzetlerine, yemek lezzetlerine şöyle bir giriş yapalım.
Tamam.
Açılışı Ayvalık tostuyla yapalım bence ya. Sonuçta ismi yani. Haksız mıyım?
Otelimize gelmiş bulunmaktayız.
Geldik, 4 dakikamız kaldı otele.
Yavaş yavaş. Neyse kameraya çekelim de bari.
Dayı.
Dayı önüne bak dayı.
Önüne bak dayı. Abi adam önüne bakmıyor. Arkadaşlar otele giriş yapalım. Sonrasında şimdi hatta ne yapalım biliyor musunuz? Yemekte buluşalım be. Ben çünkü aşırı acıktım.
Bir şey söyleyeyim mi? Buranın sokak lezzetleri de çok meşhur.
Aa sen ne diyorsun hayatım?
Arkadaşlar dedik ki İstanbul'un trafik yoğunluğundan kurtulalım. Ama bayramda sakın tatile gitmeyin.
<laughs>
Yani şu trafik, yani şu an kendimi Fatih'te hissediyorum. Fatih'e deniz getirmişler gibi. Yani bu ne trafik ya?
Avrupa yakasında.
Yani Avrupa yakasının trafiği şu anda burada mevcut. Biz ne yaptık biliyor musunuz? Arabayı bıraktık, gittik motor <laughs> kiraladık.
Aynen bak.
Bak bizim eski şeyden.
Mecbur motor kiraladık.
Mecbur.
Şimdi kaskları almaya gidiyoruz bu arada.
Aynen.
Başka yerdeymiş yeri.
Burada kask yokmuş, kalmamış. Çünkü bütün insanlar bu trafiği, bayram trafiğini gördükçe motora yönelmiş.
Kardeşlerim motoru sola çekmek istedim. Neden? Çünkü şu manzaraya bir bakın. Şu an ultra grafikte RTX 10. <laughs> Bakar mısınız? Çok güzel ya.
Şöyle göstereyim size. Herkes zaten burada çekilip fotoğraf çektiriyor arkadaşlar. Arabayı kenara çekip. Baksanıza. Suyu da güzel bu arada. Ben beğendim. Harbiden beğendim. Çok çok güzel. Ne diyorsun hayatım?
Muhteşem.
Ortam muhteşem ya.
Zaten buranın tarihi işte şeytan sofrasından.
Çok güzel bir görüntü var.
Tam bekçi.
Şeytan sofrası neymiş ya?
Öyle diyorlar şeytan sofrası.
Vallahi mi? Şeytan sofrası varmış. Bir oraya da gidelim.
Herhalde şeytan sofrasıydı yanlış hatırlamıyorsam.
<laughs> Gel gel motora bak. Motorumuza yazık ya. Bu arada bizim Dio'dan daha iyi tekeri ama kilosu daha hafif. Kardeşlerim Tostçular Çarşısı'na geldim. Galiba bedava dağıtıyorlar. Şu anda içeride 1500 kişi var ama bütün şehir şu anda tost kokuyor. Yürü bakalım ne. Aa, bedava dağıtıyorlar galiba hayatım. Şöyle çekeyim. Tostçular Çarşısı. Hayatım altın falan mı dağıtıyorlar? Ben anlamadım. Acaba altını bulana bedava mı? Eyvallah abim. Nasılsın abi, iyisin? İyisin. Eyvallah sağ ol. Hocam bedava altın mı dağıtıyorlar?
Abi sanki bedava altın dağıtılmış gibi bir şey var.
Niye böyle? Ana. Güzel güzel. Tamam oturalım. Hayatım burası meşhur. Burası en çok yenen yer. Arkadaşlar bayağı kalabalık, kusura bakmayın çok ses geliyor. Şu an tostumuz geldi. Sokak lezzetlerini deniyoruz. İçinde sosis var, ketçap, kaşar. Başka ne var bunun içinde? Kardeşim bunun içinde ne vardı?
Kaşar, sucuk, sosis.
Başka? O kadar. Ha tamam, ablamız geçsin de. Saygılar.
Kaşar, sucuk, sosis, domates, turşu, ketçap, mayonez.
Başka? Domates, turşu. Tamam eyvallah. Gelin bakalım.
Nasıl?
Efsane. Mükemmel. Kardeşlerim süper. Kardeşlerim bu arada malzemeyi harbiden bayağı doldurmuşlar. Yani biziz diye de bayağı doldurdu kardeşimiz, sağ olsun tanıyor bizi. Yani hakikaten turşu, kaşar efsane yakışmış. Bu arada çaktırmayın. İlk girişte arabadan inip ben bir yerde yedim ve çok fark yok mu hayatım, ne diyorsun? Aşırı fark yok mu? Yedik ya daha demin.
Ben dedim yeme.
Evet. Bu arada cidden 10 katı fark var. Valla 10 üzerinden 10 puan. Mükemmel. Adam ismini de güzel koymuş zaten. Olay tost. Yani bayağı iyi. Hadi bakalım biz yemeğe devam ediyoruz arkadaşlar. Mükemmel. Cidden efsane.
Efsane arkadaşlar. Ben zaten turşu manyağıyım. Kardeşlerim tostu yedik. Harbiden şiştim. Dilara'nın yarısını da ben yedim. Yani 100 kiloya doğru gidiyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Şimdi kardeşimize sordum tostçuya. Çok meşhur bir tatlısı varmış. Lor tatlısı. Dilara da içeri gitti, dedi ki biz YouTuber'ız. Bir tane tadımlık verir misiniz? Bakayım verecekler mi arkadaşlar? Bedavaya getireceğiz. <laughs> Beğenirsek alacağız tabii. O ayrı bir konu. Bakalım lor tatlısı varmış. Nasıl bir tatlı? Hep birlikte yiyelim abi. Şöyle bir ara sokaktayız. Çok meşhurmuş burası. Güler miydi ismi? Büyük ihtimalle pastaneymiş arkadaşlar. Çarşının tam girişinde. Ya çok kalabalık ama ayrı bir tadı var tabii. Akşamları birazcık da hava serinledi, güzel oldu. Bakalım lor tatlısı nasılmış görelim. Bir deneyelim bakalım nasıl bir şey. Şöyle şerbetli bu arada galiba. Hani böyle bir lor var dedi. Bakayım. Allah Allah, nasıl bir şeymiş? Dur bir bakacağım, tadacağım şimdi. Evet. Hayatım nasıl bir tatlı? Böyle bayağı akışkan şerbetli, bir bakalım. Yanındaki dondurma mı kaymak mı?
Evet, dondurma.
Tamam.
Dondurmayla beraber ye.
Biliyorsun ağız tadıma güven.
Nasıl?
Biraz ekşimtıraklık var. Dur.
İşte dondurmayla beraber.
Sen bunu büyük ihtimal sen beğenmeyeceksin.
Dondurmayla beraber.
Niye? Lor olduğu için beğenmeyeceksin ama dondurmayla yiyince bakalım nasıl oluyor arkadaşlar. Damla sakızlı. Oo bak dondurma koyunca çok güzel oldu. Ama böyle açık konuşayım. Yani böyle hep yiyeceğim bir tatlı olmaz. Ama çok güzel. Neyle güzel biliyor musun? Dondurmayla çok güzel bir tat kattı.
Ben de bakayım be, merak ettim.
No. Dondurma da koymuşsun ha. Bekle.
Bak. Öyle bir yedin ki canım çekti.
Şöyle dur bir de. <laughs> Heh, bismillah de. Nasıl? Beğendin mi? Bence güzel. Ama tam senin damak tadın değil bu. Bu arada bir şey diyeceğim.
Ha, tadını alamadım ki.
Bu ne?
Dur.
Tadını alamadım. Ver bana. Ye bakalım. Beğendin mi? Mickey Mouse'cuk. Beğendin mi? Az fena değil bence.
Bunun tadı yok ya. Değişik.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Evet yani anlaşılmıyor.
Sade bir tat. Ama dondurmayla güzel. Peki bu? Bu neymiş? Bunu bilmiyorum.
Bu da
Bu neymiş? Güzele benziyor. Susam var.
sakızlı kurabiye.
Bu mu? Bu ne peki?
Evet. Dur.
Elmalı turta gibi bir şey mi bu?
Bu da elmalı, evet.
Elmalı turta gibi bir şey.
Tadına bakacağım, bekle.
Bak bakayım. Önce sen bak. Vallahi arkadaşlar susamlı da nasıl sakız olabiliyor bunda onu anlamadım ya. Bunda nasıl bir sakız olabiliyor? Sakız tadı geldi. Damla sakız. Fena değil. Buna da bayıldım. Ben bunu da yiyeyim arkadaşlar. Bunu yiyen var söyleyeyim. Bak bizim tostçudaki çocuk önermişti bunu. Güzel güzel. Serinletti beni. Ne diyorsun?
Güzel.
Bence çok güzel. Çok güzel. Buranın en meşhur yeri zaten Güler Pastanesi'ymiş.
Kardeşlerim gece kamp alanına geldik. Motorumuzla birlikte tam bir koy var. Burada durduk. Şu anda ayı görüyorsunuz. Soranlarınız vardı abi 100x çekebiliyor musun diye. Şimdi ayı 100x çekeceğim arkadaşlar sizlere. Bakın şimdi arkadaşlar videoda gösteriyorum. Bu ay. <laughs> Şu ay arkadaşlar tanıtayım. Bakın ne kadar farklı, böyle ışıklı gözüküyor videoda. Şimdi sizlere bunun fotoğrafını çekeceğim. Evet kardeşlerim sabah oldu. Uyandık. Çok yorulduk. Motor kullandık. Yandık. Şöyle kahvaltıya geldik. Tost yedik. İşte sakızlı kurabiye yedik. Sonra lor tatlısı yedik. Güzeldi, lor tatlısını beğenmedim bu arada çok. Ne yalan söyleyeyim. Şimdi bakalım buraya kahvaltıya geldik. Otelin kahvaltısı vardı arkadaşlar da çok hijyenik değildi ya. Çok şey yapamadım. Sevemedim. Birazcık benim için hijyen önemlidir ama burası cidden çok güzel. Geldiğimde de zaten göstereceğim size kahvaltıyı. Sonra da bir denize gideriz abi. Ha bugün nereye götüreceksin sen beni? Cunda'ya mı? Hayatım. Cunda'ya mı gideceğiz?
Hangi Cunda'ya gideceğiz? Değirmene götüreceğim seni.
Ne değirmen? Ne özelliği olan değirmen dönüyor.
Yok, eski değirmen. Hepsi şeylerden kalma.
Bildiğin gerçek yani. Öyle mi?
Rumlardan kalma. Aha.
Bu şey Rumlar mı yaşıyordu Cunda?
Bu tabii bu taraflar tabii oralar işte Ege olduğu için Ege kıyıları genelde Rum vatandaşlara ait.
Değil mi Cunda Adası? Rum vatandaşı.
Eski Rumlardan kalma. Ya, çok fazla eski ev var orada.
Tamam gideriz motorla. Motorla gideriz.
Biraz daha bakın.
Ya ben çok yemem normalde de. Bir dakika dur, kamerayı ters çevireyim. Tamam. Bir dakika kamerayı tutamıyorum. Hı.
Güzel mi?
Hiç kokmuyor.
Bakayım ben deneyeyim.
Aşkım hiç kokmuyor. Normal yiyemem ama çok hafif. Evet kardeşlerim şu anda beach'e geldik. Görmüş olduğunuz gibi. Hava çok sıcak. İnanılmaz sıcak, denize gireceğiz. Valla bayağı bir kardeşimizi, bizi izleyenleri gördük gelene kadar. Şimdi birazdan geleceklermiş. Beraber dedim gelin yüzelim, bir muhabbet edelim. Onları da video çıkartmaya çalışacağım. Ben Instagram'a fotoğraf atınca oraya da fazlasıyla kardeşimiz geldi. Molaları vesaire konuştuk. Mekan böyle kardeşlerim. Gördüğünüz gibi. Valla denizini çok methettiler. İşte mavi bayrak olarak geçen bazı beachler de var. Şimdi hatta ben size bir suyu da bir göstereyim.
Evet, denizi göstereyim. Arkadaşlar aslında S24'ü bir denemek lazım. Abi işte popon yiyorsa dene falan diyenleriniz vardı. Oo bayağı soğuk. Baksanıza cam gibi ama. Hakikaten denizi çok çok güzel. Bakar mısınız? Acaba jet ski'ye falan mı binsek de ablanız korkar ya. Bindirmez beni bana. <laughs> Şu muza binip gitmek güzel olabilir. Evet bakın. Güzel ya. Hakikaten tatil insan arkadaşlar huzur veriyor. Bir de bir motorun varsa zaten o özgürlüğü, tadı tamamıyla alabiliyorsun. Yani yol boyu böyle sahil arkadaşlar. Geçiyor gidiyor. Bakın motorla ta şu tarafa doğru gitmiştik zaten. Ayvalık tarafına zaten Cunda'ya gittiğimiz zaman da Değirmen'e. Orası da çok çok güzel olacak. Bol muhabbet ederiz ama su harbiden çok iyi. Cam gibi tam atlamalık arkadaşlar. Şimdi birazdan atlayacağım. Ablanız beni çeker. <laughs> Şuraya kadar gideriz ya arkadaşlar. Şu adaya kadar. Rasta az mı yüzdük? <laughs> Hadi bakalım ben şimdi atlayayım birazcık yüzeyim arkadaşlar. Serinleyeyim çünkü hava inanılmaz sıcak. Güneşe bakalım. Hadi bakalım. Evet kardeşlerim. Şu anda görmüş olduğunuz yer Sarımsaklı bölgesinden çıktık. Cunda'ya doğru gidiyoruz. Karşıda bir at çiftliği var. Şu an teze kokuyor. Abi bu kokuyu aldıysan mis gibi bir köye gelmişsin demektir. Sen seviyor musun kokuyu? Ben çok severim.
Çok severim.
<laughs> Teze kokusu.
Her akşam bu kokuyu duymadan uyuyamam.
Kardeşlerim bu arada şunu da söyleyelim. Biz bu videoyu çekerken Çanakkale bölgesinde bir yangın çıkmış. Bir de Ayvalık tarafında yani Balıkesir tarafında buraya inanılmaz bir koku geldi. Ya cidden çok üzüldük. Sabah kalktığımız vakit hani denizdeyken zaten ben kokuyu almıştım. Ama yangın kontrol altına alınmış. Otel yetkilileri de söyledi bize. Yani Allah korusun. O yüzden dikkat edin. Özellikle mangal yapanlar, cam atıkları. Yani bunlara çok dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şimdi bu yoldan Değirmen yoluna doğru gidiyoruz. Motorumuz eşliğinde.
Cunda Adası'na.
Cunda Adası'na mı? Özür diliyorum.
Evet.
Cunda Adası'na doğru gidiyoruz arkadaşlar. Hem orada değirmende de güzel bir fotoğraf çekileceğiz ve buranın en meşhur şeyi gün batımıymış arkadaşlar. Kardeşlerim şu anda bulunduğumuz yer Cennet Tepesi. Şöyle göstereyim. Bakın ayağımızın altında kaldı. Geldiğimiz bölge Sarımsaklı. İşte yangınlar arkadaşlar şurada başlamış. Onu da göstereyim. Bakın şöyle ben bir yakınlaştırma yapmak istiyorum. Bakın. Ama kontrol altına alınmış. Yani sadece küçük bir bölgede var. O yüzden bütün dumanlar da bu tarafa gelmiş. Yani geçmiş olsun diliyorum herkese. Evet şu tarafa doğru da bakacağız. Hayatım nasıl burası? Şuraya bakar mısın? Çok güzel. Cennet Tepesi diye geçiyormuş arkadaşlar bu bölge. Şöyle göstereyim. Tam şu an biz zaten tepedeyiz arkadaşlar. En tepeye çıktık motorla. Artık motorumuz da nereye kadar dayanacak arkadaşlar bakacağız. <laughs> Bizim Dio'ya göre beğendim motorunu ama. Fena değil. Güzelmiş. Evet şimdi bir gidelim. Direkt.
Kendimi göstereyim nasıl bugün? Daha fena değil abi, fena değil. Hadi bakalım hep birlikte gidelim. Şimdi şu alt bölgeyi çok hoşuma gitti. Bakın şu denizin olduğu, Ege Denizi'nin olduğu bağlantı yeri. Çok güzel. Belki sesimi tam duyamıyorsunuz ama aşırı rüzgar var. Böyle arkadaşlar. Hadi biz devam edelim bakalım yolumuza. Evet kardeşlerim, şu anda motorla zar zor da olsa şu taşlarda kullanmak çok zor. Değirmene geldik bakın. Şu anda artık pik noktasındayız. En üstteyiz. Şöyle göstereyim size. Bakın burada müze de var bu arada. Müzeye de bakalım. Hazır gelmişiz değil mi? Sadece böyle bir şeyleri tatmak olmaz. Tarihe de bakmak lazım. Bakın şu an tamamıyla ayağımızın altında. Her yer ayağımızın altında. Şöyle göstereyim. Söndürme çalışmaları hala devam ediyor bu arada. Onu da söyleyeyim. Şurada bir bölge daha var. Bakın. Şurada bir değirmen daha var. Oraya da bakarız hep birlikte ama denizin maviliği hakiki mi hocam? Yani çok güzel gözüküyor.
Yanlış yere gelmişiz.
Nasıl yanlış yere geldik ya?
Hani bu kapı bahçeye çıkıyordu.
Hani bu kapı bahçeye çıkıyordu hayatım? Yani ben motor...
Yanlış değirmene.
Nerede motor kullanmak ne demek sen bilir misin?
Evet.
Böyle oldu. Tık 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 tık.
Orada biz nasıl ineceğiz ya?
O da kendi motorum olsaydı burada hayatta çıkmazdım. <laughs> Peki. Şuraya bak, yerler çok kötü diyor. Abla da öyle diyor. Duydun mu? Hayatım manzaraya bak. Hocam şurada ne adası bura? Hadi bildiğin Miami lan bura.
Değil.
GTA 6 Vice City.
Şimdi Ege adaları da bizde olsaydı şu anda burada değil de
<laughs> Değil mi? Baksanıza çok güzel mekanlar ya. Harbiden abicim ya. Arkadaşlar boş yaşıyoruz.
ne kadar güzel gözükmesi var.
Çok güzel. Abi bitiş yapalım bence Ayvalık için.
Tamam.
Değil mi? Tepeye kadar da çıktık. Arkadaşlar yani böyle saçma sapan bir vlog oldu bu. <laughs> Her bitişimi böyle yapıyordum. Hadi ne diyorsun sen bitir hadi.
Ne diyeyim? <laughs>
Peki nasıl bir bitiş yapacağız?
Beğeni atmayı unutmayın. <laughs>
Kardeşlerim bu arada Türkiye'nin bütün gezilecek, görülecek yerleri, tatlar, matlar, zevkler, cartlar, curtlar ne varsa istiyorsanız beğenileri bekliyorum. Bir sonraki
Evet ya, fikir versinler.
durağımız İzmir olabilir. Yani İzmir olacak büyük ihtimalle. İzmir, Buca. Hem orada Halik'le de buluşacağız kardeşimizle. Ama o zamana kadar bu kanalda da güzel vloglar, videolar yapacağım. Hiç merak etmeyin. Sizleri seviyorum. Ayvalık tostu yiyin. Gelin deneyin. Harbiden süper. 4 tane yemişimdir arkadaşlar. Göbek işte. <laughs> Şaka bir yana sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Güzelce bir çay içeceğiz. Kardeşlerim normalde vlogu bit... Hocam bir kapat, telif verecek çünkü. Teşekkür ederim. Arkadaşlar ablanızı attım bir kenara. Şimdi biz Ayvalık yönünden, Gemlik tarafından, Bursa yolundan Bir Çınarcık'a geldik. Emir kardeşim sağ olsun.
Merhabalar.
Burada yazlığı var. 3 katlı. <laughs> Dedik Emir'e de bir uğrayalım. Şimdi bu kanalda çok yeni kitlemiz var biliyor musun?
Tabii evet biliyorum.
Arkadaşlar bize dedik bir Emir'e belki tanıyorsunuzdur şeylerden falan filan. Rollerde rast. Nerede tanırlar lan seni? Fortnite.
Beni tanıyan bilir, bilen bilir beni arkadaşlar.
Ömer. <laughs> Evet kardeşlerim şaka bir yana bu arada Çınarcık'a da uğradık.
Beni bilen bilir.
Burada oturan kardeşlerimiz de çok fazla vardı. Hep böyle abi işte gel mutlaka gel bize uğra diye. Çınarcık şu an yanıyor. Hani yolumuzu uğrayalım dedik. Sokak lezzetleri de yaptık biliyorsunuz. Çınarcık'ın neyi meşhur ne? Yesek.
Hiçbir şey.
Hiçbir şey meşhur değil. <laughs> Arkadaşlar yazın bu arada. Hocam ne oldu? Araba bir bağırıyor.
Yokuştayız ya.
Hadi aslanım benim. Arkadaşlar bu arada şöyle şöyle göstereyim. Son durağımız Çınarcık oldu. Bitişi ekleyeceğim arkadaşlar sonra. Normalde değirmendeydik biliyorsunuz Cunda taraflarında. Şöyle göstereyim. Çınarcık'ın Karpuzdere yerindeyim. Şöyle şöyle şöyle. Efendim burası karpuzu mu meşhur acaba?
Galiba burada karpuz varmış.
Ha Ömer?
Galiba burada burası deresi meşhur.
Evet, şurası gördüğünüz gibi sahil. Biz şimdi ineceğiz burada denize gireceğiz arkadaşlar.
Park yasak.
Çınarcık bölgesi. Burada yürüyüş yapa yapa geliyor. Ben hemen arabaya bindim ha. Dövecek beni. Beni niye bırakmayayım? Burada durulabiliyor mu bu arada?
Yasak normalde ama karşı.
Yok yasak ama dörtlü
Ha, dörtlü yakalım inelim park edersin.
geri park ederiz.
Ha biz inelim olmadı. Ben ineyim şurada hemen.
Yasak burada park da.
Ha seni gördüğümüz iyi oldu ya.
Bagajdakileri boşaltın ya.
Vallahi hocam yolumuzun üstü dedik Emir'e de bir gelelim dedik ya.
İyi oldu ya. İyi oldu, iyi oldu.
Şimdi biz ama çok kalabalık hocam.
Lazımdı. Çok kalabalık baksana adım atacak yer yok.
Yani bayramda hiçbir yere çıkmayın. Ben hayatımda ilk kez çıktım. Daha da çıkmam zaten. Bu arada karpuzu sana.
Bakın karpuz
Adana
Bak.
arkadaşlar.
Biraz.
Ama Adana'dan gelmiş.
ama Adana'dan gelmiş.
Adana. <laughs> Ben kardeşim.
Adana'dan selam arkadaşlar.
Hadi bakalım. Kardeşlerim yol boyu sahile. Yani çok harbiden kalabalık. Bu sene daha da kalabalık. Yani bu sene harbiden bir şey var. Ben anlamadım yazlık yerleri arkadaşlar. Siz de hangi beldeye gittiniz? Bu yaz neredesiniz? Hangi köydesiniz? Hangi tatil beldesindesiniz? Mutlaka yazın. Bekliyorum arkadaşlar yorumlarınızı. Teşekkür ederim. Hadi Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.